Yılmaz Özdil'in yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi iki tarihli köşe yazısı. Başlık, trilyon dolarlık gaz anlatılıyor, trilyon şirketinden hiç bahsedilmiyor. Asrın liderimiz her seçim arefesinde aragaz verirdi, bu defa gazı kökledi. Bir trilyon dolarlık doğalgaz bulduk, dedi. Shell, B P, ExxonMobil, Gazprom'u dünyadaki tüm varlıklarıyla komple satın alıyorsun, cebinde hala üç yüz milyar dolar kalıyor. Asrın liderimizin, bulduk, dediği miktarda doğalgaz bulduysak, şu anda Suudi Arabistan'dan üç misli fazla gaza sahibiz. Şimdi sıkı durun lütfen. Karadeniz'de trilyon dolarlık gazımız mazımız yok elbette ama, trilyonlu şirket gerçekten var orada. Tam adı, Trillion Energy. Kanada şirketi. Bu şirket, tamamı Türkiye'ye ait olan, Mavi Vatan, sınırları içindeki Akçakoca sahasının yüzde kırk dokuzuna ortak edildi. Evet. Yanlış okumadınız. Henüz çıkarmadığımız doğalgazın yarısını bu arkadaşlar alacak. Bir trilyon dolarlık bulduysak, dört yüz doksan milyar doları bunların olacak. Ne tatlı tesadüf değil mi? Trilyon dolarlık gaz buluyoruz, ortağımızın adı Trilyon. Bu şirketin adı aslında, Park Place Energy'di. Bir tatlı tesadüf daha. Akçakoca sahası T P A O tarafından iki bin dört yılında keşfedildi, Park Place Energy şirketi de tam iki bin dört yılında kuruldu. dokuz yıl hareketsiz kaldı. dokuz yıl boyunca neredeyse hiç faaliyeti yok. iki bin on üç yılında, Ş A K, Akçakoca sahasının yüzde otuz yedisini satın aldı. iki bin on yedi yılında, Ş A K, Akçakoca sahasındaki payını yüzde kırk dokuza yükseltti. iki bin on dokuz yılında, adını değiştirdi, Trillion Energy oldu. Trilyon Enerji şirketi trilyon dolarlık sahamıza yarı yarıya ortak olabildiğine göre, B P gibi, Shell gibi, Total gibi dünya devi olması lazım, dünyanın her yerinde faaliyet gösteriyor olması lazım ama. Bizden başka sadece Bulgaristan'da küçücük bir yatırımı var. Başka yerde yok. Kanada'da bir adresi var, Ankara'da bir plazada ofisi var, hepsi o. E, insan merak ediyor haliyle. Mavi Vatan'daki haklarımıza ortak edilen trilyon şirketi neyin nesi kimin fesidir? Bu imtiyazı kim verdi? Hangi anlaşmayla verildi? Niye bu şirkete verildi? Karadeniz doğalgazıyla alakalı olarak habire müjde veren sayın devlet büyüklerimiz, trilyon şirketinden niye hiç bahsetmiyor? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin onayı var mı? Onayı boş ver, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin haberi var mı? Akdeniz'deki doğalgaz haklarımız için Yunanistan'dan Mısır'a kadar neredeyse her ülkeyle savaş pozisyonu alıyoruz, çok da iyi yapıyoruz, peki Karadeniz'deki doğalgaz haklarımızı niye Kanada'ya veriyoruz? Gerçi beş yüz on milyar dolar da güzel para, Allah bereket versin ama. dört yüz doksan milyar dolar gibi cüzi miktarı kime verdiğimizi bilsek iyi olmaz mı?
Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir.